Merhabalar İlkay Usta.
Merhaba abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle usta olmak kolay değil. Kaç yılını aldın? Kaç yıldır emek veriyorsun bu işe?
Yaklaşık 10 yıldır bu işin içindeyim abi.
Hı hı. İstanbul'da mı yaptın hep bu işi?
Abi ben bir senedir İstanbul'dayım. Buraya geldim.
Hı hı.
Allah razı olsun, patronum da aldı beni buraya.
Hı hı. Hı hı.
9 senedir de memleketteyim.
Yani 10 senedir bu işi yapıyorsun.
10 senedir bu işin içindeyim aynen abi.
Hı hı. Şimdi tabii geleceğiz lezzetlerimize ama önce bir mekanımızı, yerimizi tanıyalım.
Çekmeköy'e Ömerli köyünde.
Ömerli Mahallesi merkezde zaten.
Aynen, aynen, aynen.
Aynen. Oldukça büyük de bir alan. Kaç kısımdan oluşuyor?
Aynen. Burası toplam 4 kısımdan oluşuyor.
Hı hı.
Bahçesi var bura.
Hı hı. Hı hı.
İçeride mutfağı var.
Hı hı.
Fırın bölümü var. Ayrıca tabii tabii.
Kapalı alanı var. Ve veranda alanı da var.
Aynen.
Kış bahçesi de dediğimiz yer oturuluyor.
Kış bahçesi de var. Aynen. Kışın da orada oturuyor genellikle. Aynen.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Yaklaşık 150-200 kişi arası alınıyor.
Ağırlayabiliyoruz.
Aynen. Aynen.
Haftanın kaç günü açık burası?
Her gün açık burası.
Hangi saatler arasında hizmet veriyoruz?
Sabah 8, akşam 10.
Hı hı. Tabii ki son misafir gidene kadar bu biraz da uzayabiliyor.
Tabii tabii. Tabii tabii. Uzayabiliyor yaz sezonunda. Tabii.
Şimdi tabii çok güzel lezzetler pişiyor fırında. Fırına geleceğiz ama fırın dışında sanırım sulu yemek ve ızgaralar konusunda iyisiniz.
Teşekkür ederim. Tabii. Kahvaltımız var, ızgara çeşitlerimiz var, sulu yemeğimiz var, çorbamız çok lezzetli var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani çeşitler kelle paçamız var, işkembemiz var, ayak paça var, mercimek var, ezogelin var.
Çeşitler ne çorbada? Hı hı. Hı hı. Birçok çorba var.
Birçok 7-8 çeşit çorbamız var şu an.
Hı hı. Tabii ki gün boyunca da yoğun geçiyor burası.
Aynen.
Hangi öğle mi akşam mı daha çok yoğunluğunuz oluyor?
Akşam 5'ten sonra genellikle yoğunluk başlıyor. Akşam 10'a kadar bir yoğunluk oluyor.
Oluyor.
Aynen.
Şimdi tabii senin de ustalık alanın olduğu kısma gelelim, fırına gelelim.
Tabii.
Öncelikle fırınımızda neler pişiyor?
Fırınımızda pide çeşitlerimiz var, ekmeğimiz var.
Hı hı.
1500 civarı yapılıyor günlük.
Tırnaklı pide deniliyor değil mi ona?
Tabii tırnaklı pide.
Çok güzel gözüküyor.
Yöresel pidemiz aynen.
Evet.
Aynen. Kuşbaşılı pidemiz var, kaşarlı pide, kavurmalı pide, sucuklu pide, lahmacunumuz var.
Hı hı.
Ayrıca lahmacun Antep Urfa usulü.
Lahmacunun hangi usule göre yapıyoruz? İkisi de var.
Aynen. Var.
İste göre acılı da olabilir.
İsteğe göre yapıyoruz tabii.
Aynen.
Tabii.
Hı hı.
Tatlılarımız var, katmer var, künefe var.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun abi.
Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.